Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bazı peygamberlerimizin dualarını okuyacağım. Birincisiyle başlayalım. Hazreti Süleyman'ın duası. Ey Rabbim, beni, bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et. Ve beni rahmetinle salih kulların arasına kat. Neml suresi 19. ayet. Yani bu duadan şunu çıkarmalıyız arkadaşlar. Allahü Teala'yı bize verdiği nimetler için ona çok çok dua etmeliyiz. Yani ona bol bol şükretmeliyiz ve asla dua etmekten çekinmemeliyiz. Peygamber Efendimizin duası. Rabbim, gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. İsra suresi 80. ayet. Yani bu duadan şunu çıkarabiliriz. Bu her bazı işlere başlarken bu duayı yapmalıyız. Yani ve o işi Allah'ın bize kolaylaştırabilmesi için dua etmeliyiz. Hazreti Adem'in ve Hazreti Havva'nın aleyhisselamın duası. Ey Rabbimiz, kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Araf suresi 23. ayet. Yani bu duadan şunu çıkarabiliriz. Allahü Teala bize yardım etmezse bize başka kimse yardım edemez. Hazreti İbrahim'in duası. Ey Rabbimiz, amellerin hesap alınacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla. İbrahim suresi 41. ayet. Yani Allah'a kıyamet gününde bizim tek kurtarıcımız sensin diye ona dua etmeliyiz.